Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi desenli bir yazmam var. 4 tane de ip hazırladım. Hemen renk numaralarını da söyleyeyim. 8 numara altın başak, birazcık koyu bir yeşil. Yabalı 1524 numara. Toz pembe çizmeli 605 numara. Ve koyu bir kırmızı altın başak 328 numara. Tığımı ben 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Tığ battığımı iki zincir çekerek yaptım bu şekilde. Bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. Ve ikişer ikişer 3 defa da çıkıyorum. Üzerine 3 zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya girerek 2, 2. Bir defa ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Buraya 9 tane ikili trabzan yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. 9 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Modelimi çevirdim. Bakın, birinci zincirle trabzan arasından girdim, kapadım. Üzerine 4 zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincirin altından girdim, kapadım. 2 zincir kapatıyorum. 2 zincir ve kapadım. Bu şekilde 9 tane minik minik pıtırcık yapacağım. Şu anda 4 oldu. 5, 6, 7, 8 ve 9.
Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Bakın, çimen kısmı bu şekilde. Bir tane zincir üzerine, çok da küçük değil, bu şekilde bir tane örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Dibini kapatıyorum. Bir zincirle sıkıladım ve tekrar aynı büyüklükte bir tane örümcek. Ve 1, 2, 3, 4. tığ battıya kapadım. Bakın böyle oldu. Şimdi burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2. Üzerine 3 zincir ve ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum ve 9 zincir. 7, 8, 9. Modelimi çevirdim. Birinci trabzanlı zincirin arasından girdim. Çok sıkmadan kapatıyorum. Üzerine 4 zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim ve zincire kapatıyorum. 2 zincir dibine kapadım. 2 zincir dibine kapadım. Yine 9 tane bu şekilde pıtırcık yapacağız. 5, 6, 7, 8 ve 9. Hemen sıradaki tığ battıya yazmanın kenarına geri döndüm. Buraya yine bu şekilde çiçeğimizi yapacağımız yuvamızı oluşturacağız. Örümcekleri isterseniz birazcık daha uzun yapabilirsiniz. Şu kısımları birazcık çok küçük yapmışım ben sanki. Biraz daha sizler uzun yapın. Şimdi hemen çiçek kısmına geçiyorum.
Kırmızı ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada 7 zincir çekerek yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi sabitledim. Azıcık kenara aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. İlmeğimi çok az uzatıyorum. Parmağımla tuttum. Hemen zincirin altından girdim ve ilmek oluşturdum. Tekrar zincirin altından girdim. İlmeğimi oluşturdum. Bu şekilde tığıma ilmeklerimi toplayacağım. Fıstık yapacağız. Evet, şu anda 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. Burada isterseniz 18, 17'de ilmek toplayabilirsiniz. Hepsini birden kapatıyorum. Bakın. Burada sık iğne yapmadan tekrar yuvaya geçiyorum ve burada sıkıştırarak kapatıyorum. Üzerine bir zincir yaptım. Şimdi devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ölçerek yapıyorum. 8 tam fıstığın orta kısmından sabitleyeceğiz. Burada ölçerek yapabilirsiniz. Ben şu anda 8 zincir çektim ve orta kısmına bir tane sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincire kapatıyorum. 6 zincirimi. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Dibine kapatıyorum. 3 tane oldu. Şimdi burada 2 zincir. 2 zincir. Zincire kapadım. 2 zincir. Tekrar dibine kapadım. 3 oldu.
4, 5, 6. Toplamda 7 tane de iki zincirli pıtırcıklar oluşturduk. 7. Bakın dibindeki yuvaya son kez bir sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde. Ben hemen diğer iki tane çiçeğimi de kamera arkasında hazırladım. Bir tane çimen, bir tane çiçek şeklinde devam ediyor. Şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Örümcekler birazcık kaba duruyor bu şekilde. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. Bir de modeli yaparken de söylemiştim. Benim örümceklerim birazcık küçük oldu. Sizler birazcık daha uzun yapabilirsiniz bu örümcekli kısımları. Evet, inşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.